And I can't wait so we can break apart the.
Ulan oğlum sen nasıl bir manyaksın?
Bu börek benim sana olan aşkımın ve inancımın simgesi.
Aşkım bizim aşkımız bayat mı? Hı?
Aşk olsun sana Ramo ya.
Aşk olsun hayat. Olsun da bayat olmasın. Allah'tan çay taze ya.
Benim adım Aşık. Öyle de kalmaya devam edecek. Ben size dedim uzaktan sevmek iyidir diye. Seviyorsan git konuşma. Öyle uzaktan sev aga. Benim de hayat felsefem bu.
Hayatım nereye gidiyorsun? Bu ne güzellik?
Hiçbir yere, sen bana çirkinsin dedin, ben makyaj yaptım.
Sen ciddi olamazsın. Evin içinde çirkinsin dediğim için mi bu haldesin? Ya kurban olurum ben sana.
Kendi kendine mi açılacak bu kapı? Ne bakıyorsun? Açsana.
Bayan ben sizin güvenliğinizden sorumluyum. Uşağınız değilim. Hadi.
Gel desen de gelmem artık. Ölsem de gelmem. Sen bana gel dersin de ben gelmez miyim?